Selva. Sağlıklı yaşamın 3 anahtarı Selva'dan. Buğday ruşeymi, buğday kepeği ve yulaf kepeği. Selva Buğday Ruşeymi. Buğday ruşeymi, buğday tanesinin tabanındaki embriyo bölgesi olup, buğday bitkisine hayat veren, tanenin çimlenip gelişmesini sağlayan doğal bir besin deposudur. Gıda maddesi olarak 1 ton buğdaydan en çok 1 kilo ruşeym elde edilebilir. Ruşeymin %30 kadarı yumurta, et ve süt kalitesinde biyolojik değeri çok yüksek proteinlerden oluşur. Çok değerli bir protein kaynağıdır. İçeriğindeki omega 3 ve 6 doymamış yağ asitleri çocukların zihinsel ve bedensel gelişimine yardımcı olurken, büyüklerde antikolesterol etkiyle kardiyovasküler rahatsızlıkları engeller. Yoğun besinsel lif içeriği obeziteyi kontrol eder, kolesterolü ve insülin direncini düzenler. Kalsiyum, fosfor, potasyum, çinko, magnezyum ve demir gibi yoğun mineral maddeler yaşlıların ve özellikle de çocukların bedensel, zihinsel gelişimine önemli katkıda bulunurlar. Ruşeym, başta folik asit olmak üzere B kompleksi vitaminleri ve E vitamini yönünden zengindir. Kısırlık, hamilelik ve yaşlılık dönemleri için önemli bir doğal ve bitkisel vitamin kaynağıdır. Sinir ve sindirim sistemini düzenleyici içeriğe sahiptir. Buğday tanesinin yaşam enerjisini bünyesinde taşıyan ruşeym bölgesi, yoğun enerji sağlayıcı, bağışıklık sistemini güçlendirici ve yaşlanmayı geciktirici antioksidan özellikte fonksiyonel bileşenleriyle aile boyu sağlıklı yaşam kaynağıdır.
Doğal enerji kaynağı olarak da adlandırılan buğday ruşeymi, omega 3 ve omega 6 yağ içeriği sayesinde doğal antidepresan olarak etki göstererek depresyona karşı etkileri geri plana alarak yorgunluğun önüne geçer. Buğdayın enerji deposu olan buğday ruşeymi, antioksidan özelliği yüksek olan A, D ve E vitamini içeriği sayesinde cildi gençleştirir.
Direkt olarak çerez halinde tüketebileceğiniz ruşeym, günde çocuklar için 1, yetişkinler için 2 yemek kaşığı yeterlidir. Süt, yoğurt, pekmez, meyve suyu, bal ve benzeri gıdalarla karıştırarak kahvaltılık gevrek gibi tüketebileceğiniz buğday ruşeymini ayrıca çorba, kek, pasta, börek, tatlı ve diğer hamur işi gıdalara ilave ederek de tüketebilirsiniz.
Selva Yulaf Kepeği. Yulaf kepeği, taneyi dıştan saran kabuğu ayrıldıktan sonra dış tabakalarından soyularak elde edilen besin maddelerince çok zengin bir üründür. Başta çözünür özellikteki beta-glukan olmak üzere besinsel lif bakımından oldukça zengindir. Ayrıca kepeğe yapışık kabuk altı tabakaları, B kompleksi vitaminleri, biyolojik değeri yüksek proteinler, doymamış yağlar ve mineral maddeler bakımından zengindir.
Kilo vermek, formunu korumak ve sağlıklı kalmak isteyenler için doğanın bir hediyesidir yulaf kepeği. Yulaf kepeği diğer tahıl ürünlerine göre çok daha fazla suda çözünebilen lif olan beta-glukan içerir. Beta-glukan içeriği sayesinde hacminin 25 katı kadar su emerek midede fazla yer kaplar. Bu bizim tokluğumuzu sağlarken aynı zamanda kan şekerimizin denge altında kalmasını sağlayacaktır. Bu hacimdeki fazlalık bağırsak yapısını da etkileyerek bağırsak hastalıklarına karşı bizi korur. Antioksidan özelliği yüksek olan selenyumun en önemli kaynaklarından olan yulaf kepeği yaşlanmaya karşı olan etkileri azaltır.
Bilimsel araştırmalar özellikle diğer tahıl çeşitlerinden farklı olarak içerdiği beta-glukan etken maddesinin kolesterolü düşürmeye, kan şekerini dengelemeye, uzun süre tok kalmaya ve kilo kontrolü sağlamaya yardımcı olduğunu göstermiştir. Yulaf kepeğini soğuk süt, yoğurt, pekmez, meyve suyu ve bal ve benzeri gıdalarla karıştırarak tüketebilirsiniz. Ayrıca çorba, kek, pasta, börek ve tatlı üzerine serperek veya hamur işi tariflere ilave ederek de değerlendirebilirsiniz. Sağlığın ikinci anahtarı yulaf kepeği için tüketim miktarı çocuklarda günde 1, yetişkinlerde 2 yemek kaşığıdır. Selva Buğday Kepeği. Buğdayın kabuk, alöron ve kısmen de ruşeym tabakalarından elde edilen buğday kepeği yüksek oranda besinsel lif içermektedir. İlaveten una göre daha yüksek miktarlarda biyolojik değeri yüksek proteinlere, fosfor, kalsiyum, potasyum, magnezyum ve çinko gibi elzem minerallere ve doymamış yağ asitlerine sahiptir. Sindirim sisteminin çalışmasını hızlandıran ve kolaylaştıran buğday kepeğinin uzun süre tok tutucu, mide, bağırsak ve kolon kanseri riskini ve diyabet, kolesterol gibi hastalıkların etkisini azalttığı ve toksik maddelerin vücuttan atılmasını kolaylaştırdığı ortaya konulmuştur. Özellikle obezitenin kontrolünde önerilmektedir.
Yapılan birçok araştırma buğday kepeğinin mide, bağırsak ve kolon kanseri riskini azalttığını ortaya koymuştur. Yine bazı araştırmalar buğday kepeğinin diyabetli hastalarda kan şekerini denge altında tutmaya yardımcı olduğunu göstermektedir. İçerdiği lifler sayesinde midede fazla yer kaplayarak kişinin diyet sürecine olan uyumluluğunu artırır.
Süt, yoğurt, meyve suyu ve benzeri gıdalarla karıştırarak tüketebileceğiniz buğday kepeğini çorba, kek, pasta, sütlü tatlılar ve salatalara serperek özellikle de hamur işi tariflerinize günde 2 yemek kaşığı ilave ederek değerlendirebilirsiniz. Selva.